Şimdi bir müşterimizin isteği doğrultusunda 24 jant bisikletin, yani alüminyum bisikletin arkasına bu büyük bir bisiklet 24 jant. O yüzden büyük bir yan teker takacağız. Fakat bu yan tekeri takabilmek için bisikletin üzerinde bazı değişiklikler yapacağız. Çünkü yan tekeri bisikletin orta göbeğinin, yani bağlantı yeri, yan tekerin bağlantılarını takmak için yeterli değil. Yani şöyle göstereyim. Öncelikle bunu bağlayabilmemiz için bakın, bunu buraya taktığımızda, bunu da taktığımızda bir de takacak yer kalmıyor. Bu sebepten dolayı özellikle de alüminyum bisiklet olduğu için gövdesi daha kalın, daha kalın olduğu için bakın bu standart bir yan teker, geniş büyük tekerlek. Burayı genişletmemiz gerekiyor ki buranın ağzına takılabilsin ki kaymasın binerken, binme esnasında. Şimdi bu değişiklikleri yapacağız. Bu sebepten şimdi yani şöyle anlatayım. <clears throat> İlk başta yapacağımız şey daha uzun bir göbek mili takmak. Bu sayede yan tarafların genişliği daha iyi olacak. Bu da bizim bisikletimizin yan teker takmamıza olanak sağlayacak. Göreceğiz bakalım yapabilecek miyiz? Önce hallolmasını istiyor ama maalesef biraz zor, meşakkatli daha doğrusu. Evet. Şimdi önce göbeğimizin orta göbek milini sökeceğiz. Bu da Koreli maşallah kendi bisikletlerinde şey kullanmıyor. Bilya pek kullanmıyor, rulman kullanıyor. Bu da yani rulman dediğimiz şöyle bir şey. Kapalı. Hem bu bisikletin akışını sağlıyor, daha iyi gitmesini sağlıyor, hem de kolay kolay bozulmuyor. Yani bilye dağıtmıyor yani kolay kolay. İşte bundan da şansına elimizde bir tane varmış. Bakalım bu üzerindekinden uzun olması gerekiyor. Bu göbek mili. Az önce ölçtüm. Büyük gibi geldi. Bir kontrol edelim bakalım. Gerçekten büyük mü? Uzun mu? Tabii gene aynı bilyaları, kendi orijinal bilyalarını kullanacağım. Yani bunun üzerindekileri kullanmayacağım.
Bunda da rulman var ama bu rulman bundan daha mı ufak ya? Evet, daha ufakmış. Zaten bunu kullanmak zorundayım ama neyse, mil daha büyük. Evet, mil, kullandığımız mil daha uzun. Bakın görüyor musunuz? Şöyle tutayım. Yaklaşık bir tane baş parmak daha uzun. Evet, bu bizim işimizi görür. Rahatlıkla sığmasını sağlar. Ama bilyalar görüyor musunuz? Kendi orijinal bilyaları daha ufak, rulmanları. Bu üzerindeki daha büyük. İşte marka marka, model model değişiyor. Neyse ki kendi orijinal bilyalarını kullanacağımız için böyle bir sıkıntımız, nasıl sıkıştırmışsak. Evet. Ayarlı pensenin gözünü seveyim ya. Tabii daha buraya tezgahım gelmedi Bozkurt'ta. İşte böyle el aletleriyle işi çözmeye çalışıyoruz. İnşallah kalınlıkları uyar ama uyar gibi geliyor. Evet. Bakıyoruz. Evet, gayet uzun. Evet, kalınlıkları da aynı. İç kalınlıkları aynı gibi. Hemen kontrol edelim. Kendi orijinal bilyesini. Evet. Bakın tam oturdu. Ama dediğim gibi dış tarafı çeperi daha ufak bunun. Şimdi şu uzun tarafı dişli bölümüne gelecek. Dişli bölümünde rulman var. Biz bu tarafa takıyoruz. Rulmanımızı taktık. Harika. Evet. Hemen vidalarımızı da takıyoruz. Tabii şimdi bunu takacağız ama bakalım dişlimiz uyacak mı? Gidecek mi? Evet. Bence olur gibi geliyor. Evet. Tamam. Hemen dişlimizi de takalım. Önce jantiyeli korumasını, sonra dişlimizi bakalım payımız var mı? Evet. Evet, dışarıda payımız kaldı. Çok güzel. Harika. Hemen yerine takıyoruz. Evet. Harika. Şu an muazzam bir pay var. Harika. Şimdi yapmamız gereken Bu bağlantı aparatını kalınlığını, hem kalınlığını bakın hem de burada vites telinin olduğu yere sürtüyor. Ben şimdi şuradan keseceğim bunu. Biraz daha kısaltacağım. Sonra tekrar kıvırıp içeri montajını yapacağım ama şu kanallarını incelteceğim. Ya da şöyle V şeklinde yapacağım. Tam şeyin altına denk geliyor. Şöyle olacak. Evet. Buradan deneyelim bakalım. Evet. Mükemmel. Tam istediğim gibi oldu. Evet. Şimdi takmayı deneyelim. Normalde bunun arasında bir tane bu şekilde bir ince bir vida takmazsan yolda kayma yapıyor. Ama tabii bağlantımız eğer oluşmazsa bu vidayı kaldıracağız. Önce montajını yapalım. Evet. Bu da oldu mu tamamdır. Tam böyle hem vites korumasını da sağlıyor bu. Şu şekilde. Evet. Vidamızı da takalım. Zaten vidamızda bağlantısı olduğu zaman tamamdır bu iş. En son bu ayak bağlantıları bu şekilde bağlayacağız. Onu da düz çevirip de bağlayacağız. Yerdeki dengeyi sağlamak. Vallahi bence harika oldu. Sapasağlam. Hem arkadaki vida sağlam, hem burada. Hatta şöyle az bir şey tıklatabiliriz. Biraz daha iyi içeri girmesi için. Evet, iki tarafta harika bir şekilde bağlantıyı sağladık. Onu da şöyle göstereyim. Bak şimdi.
Şu ara bağlantıya, yani bisikletin bu yan tekerlek bağladığımız bağlantısına vida taktık araya. Yani bununla bir bağlantısı yok. Bu düşse bile tekerlek çıkmaz. Araya ince bir 17'lik vida attık. Aynı şekilde bu tarafa da keza. Bu tarafta da var. Şöyle görünebilir. Bu sayede tekerlek çıksa dahi veya herhangi bir sıkıntı olsa tekerlekte, yan tekerleklerde bu tekerlek şu yerinden çıkmaz. O onunla bir bağlantısı yok. Aynı küçük bisikletlerde olduğu gibi. Bazıları bunu kullanmıyor. Sadece direkt dışarıdan bağlantı yapıyor. Bu da tekerleğin sürüş esnasında çıkmasını sağlıyor. Yoldayken atmasını sağlıyor. Tabi bunlar da düzgün bağlantı yapılmazsa bu şekilde kulakçıklar. Eğer bu şekilde tam giriş olmazsa gene olmuyor. Şimdi tekerlekleri şöyle denemelik takalım bakalım. Bir de bu büyük bisikletlerdeki tekerleklerin dışı şu şekilde plastik, yani yerlerde tıkır tıkır diye ses yapmaz. Ama bu yan tekerleklerin ömrü en küçük çocuk tekerlekli bisikletlerinde yani en fazla bir aydır. En fazla o da. Öğrenmeniz gerekiyor. Yani bu kadar kısa bir sürede artık kısa mı dersin, uzun mu dersin? Öğrenilmesi gerekiyor. Yani öğrenilmezse yan tekerleklerin çok fazla ömrü olmaz. Yani ömür boyu siz bunu kullanamazsınız. Bu da önemli bir nokta. Mesela şöyle aşağıda kalmış olabilir. Şöyle az bir şey yukarı alacağız ama neyse. Bir yapalım, bitsin, ondan sonra tekrar ayarlarız. Şöyle bir kaç numaraymış? 10'muş. Şimdi tekrar söküp aşağı indirmem gerekiyor. Bu kadar beklemiyorum açıkçası. Ama en azından işin büyüğünü hallettim. Şimdi bunlar işin küçüğü. Evet, şunu sıkmıştık. Bir diş, hatta birkaç diş aşağı almam gerekiyor.
Çekelim. Yani burada en iyi şeyi yapmamız gerekiyor. Şu an tam dik. Yere de tam değiyor. Yani sadece şey değil. Montaj yapması değil. Bak şimdi arada ben şimdi burada şey kullanacağım. Su terazisi. 3 tane tekerleğin de aynı anda yere basmaması gerekiyor. Yani ortadaki her zaman daha fazla yere basması gerekiyor. Yani şöyle salladığımızda yan tekerlekler, denge tekerlekleri biraz daha böyle havada olması gerekiyor ki bu patinaj yapmasın. Şimdi bir deneme tur atalım bakalım olmuş mu? Evet. Binelim bakalım. Gayet güzel. Sürmesini bilen için biraz zor oluyor ama <laughs> bir de ufak motor bana göre. Ama beklentileri karşılıyor. Gayet güzel. Sürülebiliyor. Evet. Mükemmel. Şimdi bisikletimizin vites fren ayarını da bitirdik mi teslimata hazır hale gelecek. Bu bisikletimizi Kastamonu merkeze gönderiyoruz. Orada bir müşterimiz talep etti bizden. Valla kendisine hayırlı uğurlu olsun diyelim.